Okulu beğendin mi?
Yok ya, acayip sıkıcı bir yer.
Ya üzüldüm.
Bizim eski okul daha kafaydı. Mesela bir hacker grubumuz var. Adamların hepsi çok kafa. Bora diye bir arkadaşım var benim. Adam tutturdu NASA'nın sitesini kıracağım diye.
Aa, niye kırıyor canım masayı? Bizim okulda demirbaş eşyalara zarar verenleri okuldan uzaklaştırıyorlar.
Sen, ha sen beni işletiyorsun. <laughs> Güzel. Masa.
Bizim okulda güzeldir canım. Hiç ilgini çekecek bir şey olmadı mı bugün?
Vallahi bir sen varsın. Ha bu arada ben hiç military section'a girmedim. Call of Duty'de bile girmedim. <laughs> Alırlar değil mi beni içeri?
Ah niye almasınlar canım, babam buranın komutanı olur. Kim karışabilir ki?
Dur.
Cemal'den başka.
Uy. Ulan sen kimsin? Ne arıyorsun komutanın kızının yanına?
Ya saçmalama Cemal. Aramızdaki ilişki seni ilgilendirmez. Bırak da girelim.
Nasıl yani? Bir de aranızda ilişki mi var? Cemal. Ne oluyor burada? Şey komutanım, ha bu Suzi Hanım bu, bu adamla ilişkiye girmek istiyor. Aman, aman yok şey, yanındaki bu adamla, ilişkide olduğu bu adamla içeri girmek istiyor komutanım.
Babamın haberi var Kerim Asteğmen'im.
Öyle mi? Eh, o zaman buyur.
Uy, kayıt almayacak mıyım?
Yok yok, gerek yok. Çoluk çocuk.
Hava şartları kötüyken bu lojman işine biraz ağırlık verelim diyorum. E zaten pek fazla bir iş kalmadı. İnce iş, badana, boya falan. Hı?
Emredersiniz komutanım. Hem bu iş de aradan çıkmış olur ama Deniz Yüzbaşı ne der onu bilemem.
Sen ne diyorsun Deniz? Bizi biraz idare edebilecek misin?
Beni düşündüren tek şey Nisan başındaki kolordu denetlemesi komutanım. Yani o zamana kadar askerleri hazırlayabileceğimi sanmıyorum. Üstelik gelecek hafta yeni devreler de katılmaya başlayacak.
Sen de haklısın. İş yine karargah destek bölüğüne kalıyor. Ne yapalım? Biraz fazla yorulacaklar.
Gel gel. Burası da alay komutanının odası. Yani babamın. Bunlar da babamın subayları.
Fırça mı atıyor? İzleyebilir miyim?
Aa, ne fırçası canım? Askerleri babama şeker albay derler.
Suzi, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok babacığım. Hani arkadaşımı gezdirmek için izin almıştım ya. İşte o arkadaşım Mert.
Selam millet. Çok coolsunuz ya.
Teşekkür ederiz Mert evladım. Ama tam bir toplantının ortasındayız.
Yok yok canım, sorun değil. Siz devam edin. Ben az bir şey takılıp gideceğim zaten.
Suzi, arkadaşına alayı gezdirsene.
Gezdirdim. Bir burası kaldı.
Suzi, al şu parayı da arkadaşına kantinde bir şeyler ısmarla.
Sağ ol babacık. Hadi gidelim Mert.
Okey. Ciao. Bu bayan subay da acayip çıtırmış ha.
Selam.
Selam, ne haber?
İyidir, ne olsun. Tanıştırayım Mert. Bizim sınıfa yeni geldi.
Ne haber?
Sana da ne haber?
Ya Double O nerede acaba?
Tuvalet demek istedin herhalde. İçeride solda.
Çok cool değil mi?
Ya sorma, süper. Heyecandan çişi geldi çocuğun.
Ya dalga geçme. Çok yakışıklı çocuk. Hem benimle de ilgileniyor galiba.
E ne diyelim, hayırlısı o zaman.
Sen niye bozuksun bakayım?
Seyfiye, merak ediyorum, öğlenden beri aramadı beni.
Öğlenden beri. Kesin başına bir şey gelmiştir.
Ya dalga geçmesene Suzi.
Ya ben erkek arkadaşımı seninle tanıştırmaya getiriyorum. Senin yaptığına bak esas.
Oo, sen şimdiden kendi kendine gelin güvey olmaya başlamışsın yine.
Ya tamam şimdi değil ama yakında erkek arkadaşım olacak. Çok yakışıklı ama değil mi?
Hı hı, Hoş çocuk.
Gözleri nasıl?
Alo? Ya Seyfi niye aramıyorsun? Merak ettim seni.
Seyfi de Seyfi. Erkeklerden başka konuşacak bir şeyi yok bu kızın da.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir, mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.